Çok büyük ve çok küçük pozitif sayılar. İkinci bölüm. Birinci bölümünü çok büyük pozitif sayılar, onun pozitif kuvvetleri şeklinde işlemiştik. İkinci bölüm çok küçük pozitif sayılar, onun negatif kuvvetleri şeklinde işliyoruz. on sayısının negatif tam sayı kuvvetlerine çok küçük pozitif sayılar denir. Veya sıfırdan küçük olan reel sayılara negatif sayılar denir. Bu çok küçük sayıların yazılması var, okunması var. Bunlarla ilgili daha önce konu anlatmıştık. sıfır tam onda biri bir bölü on olarak yazarız. Yani şu şekilde üst tarafta anlatıyorum. sıfır tam bir bölü on. sıfır tam bir anlamı yok. Öyleyse bir bölü on şeklinde yazarım ben bunu. Sonra onun kuvveti yazılmamış. Onun kuvveti on üzeri bir demektir bu da. Payla paydayı yer değiştiriyorum. on üzeri paydan kuvveti işaret değiştiriyor. on üzeri eksi bir bölü bir. O da eşittir on üzeri eksi birdir. Şimdi bunu şöyle de yazabiliriz. sıfır tam onda bir. O da eşittir. Virgülün sağında kaç sayı var? Bir tane sayı var. Şimdi buradaki sayıyı alıyorum. bir çarpı on üzeri eksi bir. O da eşittir on üzeri eksi bir. Bir de hangi sayıyı çarparsam o sayının kendisi olur. sıfır tam yüzde bir. Bunu da bir bölü yüz. yüzü on üzeri iki şeklinde yazarım. Pay ve paydayı yer değiştirdiğimde artı ikinin işareti eksi iki olur. on üzeri eksi ikiyi bire bölersem on üzeri eksi iki olur. Şöyle de yapabiliriz. Yüzde biri o da eşittir. İki tane sayımız var burada. Bunu bir çarpı on üzeri eksi iki şeklinde yazarım. O da eşittir on üzeri eksi iki. Yani bir ile on üzeri eksi ikiyi çarptığım zaman on üzeri eksi ikiye eşit olur. sıfır tam binde biri bir bölü bin. bini de on üzeri üç şeklinde yazarım. Şurası üç. on üzeri üç. on üzeri üç ile biri yer değiştirirsem payla paydayı on üzeri eksi üç olur. İşaret değiştir. Bölü bir on, o da eşittir on üzeri eksi üç. Ya da şöyle yaparım. Burada kaç sayımız var? üç tane sayımız var. Şu biri alıyorum. bir çarpı on üzeri eksi üç. Bir sayıyı bir ile çarptığım zaman o sayının kendisini verir. on üzeri eksi üç. Şimdi burada bir örnek daha yapıyorum. Şöyle olsun. sıfır tam elli beş olsun. Ya şu şekilde olsun. Şimdi burayı şöyle sayıyorum. Kaç tane? iki, dört tane sayımız var. beş çarpı on üzeri eksi dört şeklinde yazıyorum bunu. Veyahut da sıfır tam altmış iki olsun. O da eşittir. Kaç tane sayımız var burada? iki, dört, altı tane sayımız var. altmış iki çarpı on üzeri eksi altı şeklinde yazıyorum burayı.
on üssü eksi bir ne demektir? Şöyle on üzeri eksi bir. Bunun paydasında bir vardır. Payla paydayı yer değiştirirsem bir bölü on üzeri artı bir olur. Yani onun kuvveti işaret değiştirir. Veya bir bölü on üssü biri şöyle de yazar mıyım? on üzeri eksi bir şeklinde de yazarım. on üzeri eksi iki ne demektir? on üzeri eksi iki şöyle yazıyorum. bir bölü on üzeri artı ikidir. Veya bir bölü on üzeri artı iki o da eşittir on üzeri eksi ikidir. on üzeri eksi üç, on üzeri eksi üç eşittir bir bölü on üzeri üçtür. Veya bir bölü on üzeri üçü on üzeri eksi üç şeklinde yazarım. on üzeri eksi dördü on üzeri eksi dört eşittir bir bölü on üzeri dört demektir. bir bölü on üzeri dört de o da eşittir on üzeri eksi dört demektir. Şimdi farklı örnekler alalım. Bu farklı örneklerde mesela on üzeri eksi altı diyelim. Ben bunu şöyle yazarım paydasını. on üzeri eksi altının paydasına bir yazıyorum. Yer değiştirdim. biri yukarı getirdim. on üzeri eksi altı paydaya indiği zaman işaret değiştirir. O da eşittir bir bölü on üzeri altı olur. Bir örnek daha yapıyorum buraya. on üzeri eksi yedi. O da eşittir. Ben bunu paydasına bir yazabilir miyim? Yazabilirim. Yer değiştirdim. bir bölü on üzeri artı yedi oldu. Veya bir bölü on üzeri sekiz diyelim. Ben bunu üslü şekilde yazacaksam on üzeri eksi sekiz şeklinde yazarım. Alttaki örnekleri inceleyelim. sıfır tam onda biri on üssü eksi bir şeklinde yazabilirim. O da bir bölü on şeklinde. sıfır tam yüzde biri on üzeri eksi iki. Şimdi burası bir, burası iki, burası üç, burası da dörttür. on üzeri eksi üç, bir bölü on üzeri üç. bir bölü on bin yapar bu da. bir bölü on üzeri dört, on üzeri eksi dört şeklindedir. Altta bir iki örnek daha yapalım bununla ilgili. Mesela sıfır tam otuz iki olsun. Şimdi sayıyorum burayı. Virgülün sağında kaç tane sayı var? iki, dört, altı tane sayımız var. Öyleyse otuz iki çarpı on üzeri eksi altı şeklinde yazıyorum. Veya şöyle de yazalım. dört çarpı on üzeri eksi yedi. O da eşittir dört çarpı bir bölü on üzeri artı yedi. Bunun paydası birdir. Ters çevirdim. Kuvvet işaret değiştirdi. dört ile biri çarptım. dört bölü on üzeri yedi olur.
Uyarı, ondalık kesirlerin kesir kısmının basamak sayısı ile kesir kısmı şurası. Basamak sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on rakamının kuvvetinin mutlak değeri eşittir. İşte şu artı yedi, bu da eksi yedi. Bunların mutlak değerleri eşittir diyor. Yani artı yedinin mutlak değeri yedidir. Eksi yedinin mutlak değeri de yedidir. Mutlak değerler eşittir. Şöyle de yazabiliriz burayı. sıfır tam sekiz yüz doksan beş. O da eşittir. Virgülün sağına bakıyorum. üç, altı tane. sekiz yüz doksan beş çarpı on üzeri eksi altı. Bunu da şöyle yazabilirim ben bunu. sekiz yüz doksan beş çarpı bir bölü on üzeri altı. O da eşittir. sekiz yüz doksan beş ile biri çarparsam sekiz yüz doksan beş bölü on üzeri altı olur. Uyarı iki. Ondalık kesirlerin kesir kısmının basamak sayısı ile on sayısının negatif kuvveti olur. Ondalık kesirlerin kesir kısmının basamak sayısı on sayısının negatif kuvveti olur. Evet, altı tane basamak var. on üzeri eksi altı diye yazıyorum. Yani şuradaki sayıyı getirip onun kuvveti olarak yazıyorum. Örnek biri inceleyelim. Bir sayımız verilmiş. Onun negatif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Aynen şöyle yapıyoruz. Sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz var. Yani otuz beş çarpı on üzeri sekiz şeklinde, eksi sekiz şeklinde yazacağım. otuz beş çarpı on üzeri eksi sekizi Bursa'da işaretliyorum. Örnek iki. Sayısı onun negatif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? Şöyle yazıyorum. Bunu okurken nasıl okuyacağız? onda, yüzde, binde, on binde, yüz binde, yirmi altı diye okuyacağım ben bunu. Sayıyorum burayı. Kaç tane sayı var? üç, dört, beş tane sayımız var. yirmi altı çarpı on üzeri eksi beş. yirmi altı çarpı on üzeri eksi beşi Denizli'de işaretliyorum. Örnek üç. Sayısı onun negatif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? sıfır tam iki, dört, beş tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, dört yüz elli ikiyi yazıyorum. Eşittir. Şurayı sayıyorum. üç, dört, beş, sekiz tane. dört yüz elli iki çarpı on üzeri eksi sekiz. onda, yüzde, binde, on binde, yüz binde, milyonda, on milyonda, yüz milyonda dört yüz elli iki demektir. dört yüz elli iki çarpı on üzeri eksi sekizi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek dört. Sayısı onun negatif kuvveti şeklinde yazıldığında sonuç aşağıdaki seçeneklerden hangisi olur? sıfır tam bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, dört. onda, yüzde, binde, on binde, yüz binde, milyonda dört. dört çarpı on üzeri diye yazıyorum. Şurayı da sayacağım. Virgülün sağını iki, dört, altı tane on üzeri eksi altı. dört çarpı on üzeri eksi altıyı Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, çok küçük sayı, pozitif sayıların ya da onun negatif kuvvetlerinin üslü şekilde yazılışını gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.